Değerli C G T N Türk takipçileri, bugün gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikteyiz. Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bütün dünyanın konuştuğu Donald Trump'ın yirmi sekiz maddelik Ukrayna planıyla başlayalım. Nereden çıktı bu plan? Ukrayna'nın tepkisi ne oldu? Avrupa bu işin neresinde? E, tabii ki de Rusya ile yeni bir görüşme olup anlaşmaya varılacak mı? Dilerseniz önce şöyle e, anlaşmanın maddelerini bir sıralayalım.
Evet. E, tabii şimdi bu anlaşmanın yirmi sekiz maddelik planın ilk sızdırılmasından bu yana planın içindeki maddeler yoğun tartışılıyor. E, fakat özü itibariyle bu yirmi sekiz maddelik planın aslında ta Alaska zirvesine e, bağlanan bir yanı olduğu anlaşılıyor tarafların açıklamalarından. Aslında orada bir zemin oluşmuş ve o zeminin üzerine bir plan inşa edildiği anlaşılıyor. Fakat tabii planın içerisinin hem Ukrayna hem Avrupa Birliği tarafından pek kabul görmemesi nedeniyle önce Amerikalı yetkililerde de bazı tereddütler oldu. Hatırlarsan önce Trump benim planım dedi ama sonra birden hani bu nihai teklif değil gibi bir geri adım attı. Hatta Dışişleri Bakanı Rubio'nun Amerikalı senatörlerle yaptığı görüşmeleri o senatörler aktarmıştı. O senatörlere göre de bu aslında Amerikan planı değildi. Rusya'dan gelen tekliflerdi. Yani böyle bir, bir sürü birbirini tutmaz muğlak açıklamalar yapıldı. Yani kendi planını tam sahiplenemeyen bir Amerika görüntüsü oluştu. Şimdi tabii bunun bir nedeni şu. Hani aslında ortada bir plan var. Böyle deyim yerindeyse havaya kağıt atılmış durumda. Yani ya şu masaya düşecek ya yere düşecek. Yere düşerse zaten Rusya'nın teklifi olacak. Masaya düştüğünde de görüşülüp kabul görürse Trump'ın planı olacak ve Trump Nobel Barış Ödülü için bir malzeme daha kendisine yapmış olacak. Masada düşüp de kabul edilmezse de Steve Witkoff'un planı olacak. Durum tamamen böyle. Fakat görünen şu, Rusya bunu bir en azından üzerinde bir müzakere edilecek bir zemin olarak görüyor. Hem Putin'in yaptığı açıklamalardan hem diğer Rus yetkililerinin yaptığı açıklamalardan bu anlaşılıyor. E, tabii sızdırılan yirmi sekiz madde ne kadar gerçek onu bilmiyoruz. Sonuçta sızdırılmış bir metin. Sonrasında Cenevre'de Amerikalı ve Ukraynalı bürokratların yaptığı görüşmeler sonunda bunun on dokuz maddeye düştüğü söylendi. Bu on dokuz madde ne kadar yirmi sekizin içinde var? yirmi sekizden hangileri azaldı? Ya da bazı maddeler birleştirilerek mi on dokuza düşürüldü? Henüz hiçbir kesinlik yok. Yani Fakat bunlar uzun uzun tartışılıyor. Belki işin şu kısmı, özü daha doğrusu anlamlı olacağı için onun üzerinde durmak lazım. yirmi sekiz maddelik o sızdırılmış planda en önemli konu NATO meselesiydi. Çünkü zaten Ukrayna-Rusya savaşının zemininde de o var.
Başlangıç noktası.
Başlangıç noktası o. Yani bu savaş niye çıktı? Bu savaş Amerika'nın NATO'yu Rusya'ya doğru genişletmesinde artık öyle bir noktaya geldi ki yani tamamen Rusya'nın içine kadar dayanan bir NATO genişlemesi oldu. Öyle bir kuşatmaya dönüştü ki Rusya da kaçınılmaz olarak kendisine yönelik bu NATO kuşatmasına karşı Ukrayna'dan bir yarma harekatı aslında yapmış oldu. Dolayısıyla savaşın ana nedeni esas olarak NATO genişlemesi, yani Ukrayna'ya verilen NATO üyeliği sözü. Şimdi yirmi sekiz maddelik sızdırılan planda Ukrayna'nın NATO üyeliğinin olmayacağı, dahası Ukrayna'nın hiçbir zaman NATO üyesi olmayacağının anayasaya, Ukrayna anayasasına koyulması maddesi var.
Bu çok ilginç Sayın Güller.
Şimdi işin esası bu. Yani diğer maddeler e, tabii onlar da önemli ama özü itibariyle işin esası buydu.
Çünkü Avrupalılar da bir taraftan burada bir e, deyim yerindeyse e, ayak oyunu yapmaya çalışıyorlar. Donald Trump'ın siyasi ömrüyle sınırlı olmak üzere Ukrayna üye olmayacak gibi, sonra belki demokratlar gelir, düzen değişir.
Evet.
Ruslar da buna karşı önlem almak istiyor herhalde.
Evet. Dolayısıyla şeyi bilmiyoruz henüz sevgili Gökhan. Yani on dokuz maddede bu işin özü olan NATO kısmı duruyor mu, durmuyor mu onu bilmiyoruz. Bu e, ilerleyen günlerde netleşecektir. E, fakat şu kısmını biliyoruz. E, bu NATO üyeliği meselesi kıyameti koparmış durumda Avrupa'da. E, Avrupa'nın üç üyesi, E üç, yani ikisi A B üyesi, biri A B üyesi olmayan Avrupalı E üç ülkesi İngiltere, Fransa ve Almanya'da e, tersine Trump'ın Ukrayna'da barış arama çabasına karşı Biden'ın o uzun savaş stratejisini sürdüren bir anlayışla e, devam etmeye çalışıyorlar. Şimdi şunu bilemiyoruz. E, Avrupalıların da bazı planları var. O planların içerisinde ne derece Amerika'nın kabul edebileceği konular var bilmiyoruz. Ama net olan şu, Almanya, İngiltere ve Fransa Trump'ı bir şekilde Ukrayna'da hani istediği barış planına adım atamaz hale getirecek bir takım angajmanlara sokmaya çalışıyorlar. Bu da esas olarak NATO meselesi üzerinden oluyor. NATO Genel Sekreteri Rutte'nin dünkü açıklaması mesela çok önemliydi. Şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki artık dedi Rusya tehdidi nedeniyle her NATO ülkesi, NATO üyesi ülke artık dedi savaş cephesinin içindedir. Her NATO üyesi ülke bir cephe ülkesi haline gelmiştir dedi. Şimdi bu açıklama bir tuhaf. Bir kere istersen şuradan başlayalım. Rutte, Genel Sekreter Rutte'nin bu açıklaması aslında bir ters denklem kurmuş. Yani Rus tehdidi nedeniyle bütün NATO üyesi ülkeler niye cephe ülkesi haline gelmiş oluyor? Bu Rusya'dan mı kaynaklanıyor yoksa tersi NATO'dan mı kaynaklanıyor? Evet, tersi NATO'dan kaynaklanıyor. Yani NATO, üstelik e, Sovyetler Birliği Amerika anlaşmasına aykırı olarak da e, NATO'yu beş dalga halinde Rusya'ya doğru genişletti. Dolayısıyla e, Finlandiya'dan tutun ki onlar da altıncı dalgada üye olmuş oldular. Finlandiya'dan tutun da Bulgaristan'a kadar bütün o Orta ve Doğu Avrupa'daki ülkeler NATO üyesi olunca, yani NATO Rusya'ya sınırdaş olunca e, dolayısıyla tehdit nedeniyle bir cephe ülkesine dönüşme konusu Rusya'dan değil, bu ülkelerin NATO üyesi olmasından kaynaklanmış oldu. Yani denklem tersine çevrilmesi gerek. Fakat diğer yandan mesele şu, niye Rutte böyle bir açıklama yapma gereği duydu? Niye hani sanki Rusya nedeniyle bütün NATO'nun alarm halinde olması, bir e, teyakkuz halinde olması istenir şeklinde çıkışlar geliyor Avrupalı liderlerden de. Polonya'da görüyoruz, Almanya'da görüyoruz, İngiltere'de görüyoruz, Fransa'da görüyoruz. Yani yarın Rusya'yla bir üçüncü Dünya Savaşı başlayacakmış gibi sürekli bir teyakkuz halindeler.
E, Almanya zaten Savunma Bakanı Boris Pistorius söyledi bunu.
Evet. Şimdi niye böyle?
Savaş çıkacak.
Niye böyle? Ben bunun biraz e, şu endişeden kaynaklandığını düşünüyorum. Avrupalılar açısından da şöyle bir durum var. Biliyorsun zaten bir NATO tartışması var. Macron ta ne zaman beyin ölümü gerçekleşti demişti NATO'nun. E, hele de Trump'ın görev başı yapmasıyla hani NATO ilişkileri zayıflıyor gibi bir endişe var. E, fakat bunu Avrupalılar şöyle görüyor. Başta Almanya olmak üzere. NATO'culuğun zayıflamasının Avrupa Birliği'nin de zayıflaması olarak görüyorlar. Yani aslında kendi birlikleri için NATO'nun güçlü olmasını istiyorlar. Biraz bu NATO'nun zayıflama endişesi, korkusu yaşıyor olmaları nedeniyle böylesi bir NATO tehdidi var ve işte hepimiz teyakkuz halinde olmalıyız. Her an bir NATO-Rusya savaşı çıkabilir diye propaganda yapıyorlar. Bu biraz Avrupa'nın NATO'culuğundan kaynaklanan bir durum. Yani Ukrayna'da bu savaşın uzun sürmesini de bu nedenle istiyorlar. Çünkü başka türlü hiçbir mantığı yok sevgili Gökhan. Ukrayna meselesi başladığında anımsa. Yani Amerika savaş isteyen ama Avrupa ülkeleri, Almanya başta bu savaşa direnen ülkelerdi. Nitekim sonuçları da o zaman öngördüğümüz gibi oldu. Bu savaşta Avrupa kaybeden olacak. Avrupa kaybetti. Kaybetmeye de devam ediyor. Ucuz enerjiden oldular.
Kuzey Akım ikiyi, ikiyi ve biri İngilizler kuvvetle muhtemel bombaladı ve Rusya'dan Avrupa'ya ucuz enerji gelmiyor. Doğalgaz, ucuz enerji yok. Peki ne var karşılığında? bir nokta dört katı fiyata Amerika'nın getirdiği sıvılaştırılmış doğalgazlar var. Bu sanayiye yüklü bir maliyete dönüştü. Ve Almanya tarihinde ilk kez İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ekonomisinde daralma yaşadı. Sadece Almanya mı?
I M F uyarıda bulundu. Yapısal reform gerekli diye.
Evet, yani Fransa'dan İngiltere'ye kadar işsizlik, e, efendime söyleyeyim e, bir takım daralmalar, resesyonlar, enflasyon, Avrupa iki yıldır bunlarla uğraşıyor. E şimdi bu savaş Avrupa'ya bu kadar yaramamışken niye hala Avrupalı ülkeler, üstelik Trump hadi gelin bu savaşı bitirelim demesine rağmen uzatma ihtiyacı duyuyor? İşte bunun temel nedeni aslında Avrupa'nın NATO'culuğu Avrupa'nın zayıflamamasını durdurmanın bir aracı olarak e, görmelerinden kaynaklanıyor ve buna formül bulmaya çalışıyorlar. Bir yandan e, Türkiye'yi de dahil etmek istedikleri bir Avrupa e, siyasal topluluğu ve bunun bir savunma bölümü var.
SAFE programı.
Evet, yani Türkiye'de burada hevesli görünüyor bu işe ne yazık ki. Ukrayna'ya asker göndermesi geçenlerde yine bir Avrupalı lider günün sonunda Fransa, İngiltere ve Türkiye'den askerlerin Ukrayna'ya bir barış gücü gibi gideceğini açıkladı. Bunlar tabii e, tevatür şimdilik, çünkü bir barış gücü olabilmesi için bir Birleşmiş Milletler kararı gerekecek. E, diğer yandan böyle bir şeyi iç politikada tartışmadan, parlamentolar karar almadan böyle rahatça konuşulabiliyor olması ayrı bir tuhaflık. Ama günün sonunda e, Türkiye'yi de sıkıntıya sokacak bir e, durum bu olduğu takdirde. O nedenle Trump'ın öyle ya da böyle bu savaşı e, bitirmeye çalışması aslında herkesin yararına. Ukraynalıların da yararına. Bakınız Putin ve diğer Rus yetkililer çok açık söylediler. Dediler ki ya bu savaşın uzaması şu sonuca yol açmış olacak dedi Putin. Biz askeri operasyonla hedeflediğimiz amaçlara yavaş yavaş adım adım zaten ulaşıyoruz. Bir önceki barış görüşmelerinde adres de verdi, işte şurası dedi sizin toprağınızdı ama siz barıştan uzak durdunuz ve ilerleyen süreçte artık orasını da kaybettiniz. Yani zaman ilerledikçe daha çok toprak kaybedeceksiniz. Zaman ilerledikçe ne yazık ki daha fazla Ukraynalı ölecek.
Eylül'de kırk yedi bin insan hayatını kaybetti diyor.
Evet, evet yani her gecikme durumu Ukraynalıların aleyhine işliyor. Şimdi burada tabii Ukrayna açısından da, Ukrayna yönetimi açısından da şöyle bir sorun var sevgili Yokun. Bir, bir kere zaten seçim Geldi ve yapılmadı. Yani aslında seçimsiz bir cumhurbaşkanı durumunda Zelenski. Diğer yandan Zelenski açısından iç politikada bir basınç da oluşmaya başladı.
Bu yolsuzluk nedeniyle.
Avrupa adına barışı engelliyor diye. Diğer yandan bir yolsuzluk oluştu. Yani bunun zaten görevden almalar, şunlar bunlar oldu. Bu tip durumlarda, savaş durumlarında hele de bazı ülkelerden gelen yüklü destekler, ekonomik desteklerin paylaşımı, bölüşümü <laughs> sırasında bir sürü yolsuzluk oluyor, oldu da. E bütün bunlar Zelenski açısından da çanların çalınmasına neden olmuş oldu. Dolayısıyla bu barışı geciktirme siyasetinin Ukraynalılara maliyeti yüksek. Zelenski kendi iktidarını korumaya çalışıyor ama günün sonunda er geç Amerikasız bu savaşı Avrupa'nın sürdürme şansı olmadığı için öyle ya da böyle bu savaşa razı olacaklar. Belki bir de şunu söyleyerek tamamlamış olalım. Bir yandan da şu tartışılıyor Batı'da da. Ya işte Trump niye bu savaşı bitirmek istiyor? Yani Biden uzatmaya çalışıyordu. Bu Amerikan başkanı değişti. Yani neden barış istiyor? Ukrayna'da barış isteme niyeti ne? Çeşitli e, uluslararası ilişkiler uzmanlarının görüşleri iki e, temel konuya odaklanmış durumda. Biri doğrudan Çin'le ilgili, biri İran'la ilgili. Bir görüş şu, e, deniliyor ki efendim işte bir e, Çin-Rusya ortaklığı Amerika açısından sıkıntı. Rusya'yı Çin'den koparmanın peşinde. Niyet olarak mutlaka var. Yani Amerika Rusya'yı Çin'den koparmak istemez mi? Bir Çin-Rusya ortaklığının Amerika açısından ne kadar ağır bir durum olduğu ortada. Evet, Rusya'yı Çin'den koparmak ister. Peki Putin Çin'den, yani Amerika bana el uzatıyor, barış arıyor diye mevcut Çin'le yükseltilmiş, bu kadar yüksek seviyeye gelmiş bir işbirliğini, bir ortaklığını feda eder mi? Etmeyeceği ortada. Çünkü bütün bu iki yıllık Batı kampının büyük basıncı altında Çin'le yürüttüğü ekonomik ilişkiler, siyasal ilişkiler Putin'in ve Rusya'nın direnmesinde çok önemli bir faktör oldu. Böylesi bir faktörü yarın bir gün Batı'dan Rusya'ya yönelik tutum değişikliği yeniden olmayacağının hiçbir garantisi yok Trump'tan sonraki bir dönemde. Dolayısıyla Putin yönetimi, Kremlin yönetimi, Moskova yönetimi Çin'le ilişkisini Trump barışına bu şekilde feda etmez.
E bir de Sayın Güller ok yaydan çıktı yani sadece e, pratik bir dostluk değil bu iki ülke e, A B D'nin ticaretteki hegemonyasını, finans anlamındaki hegemonyasını, e, deyim yerindeyse yeni bir düzen inşa etmek için yola çıktılar.
Kesinlikle, kesinlikle her şeyi etkiler. Yani Putin'in bundan vazgeçme e, tırnak içinde akılsızlığı yapacağını hayal etmek hakikaten zor. Şimdi bir ikincisi şu, şöyle bir e, senaryo konuşuluyor Batı'da. E, Trump Ukrayna'da barış istiyor çünkü Putin'le anlaştı. Suriye'yi de e, vermişti Ukrayna karşılığında. Şimdi İran'ı da verecek. E, efendim işte karşılığında Ukrayna'nın üçte birini alacak. Şimdi bu tamamen bir komplo teorisi. E, bir kere yani Moskova'yı, Kremlin'i, e, Rus stratejilerini küçümseme e, yönü de var. Bir kere e, tarih boyunca, bakınız tarih boyunca e, Ruslar açısından e, esas zayıf karın hep güney olmuştur. Batı değil mesela. Batı'dan Napolyon denedi, sonucu hüsran oldu Batı adına. Hitler denedi, sonucu yine Batı adına hüsran oldu. Ama Rusya'nın zayıf karnı güneyi ve e, Moğollar da güneyden aslında e, Rusya'ya girmişti. Başka e, saldırılar da oldu. Yani en yumuşak yeri, en yumuşak karnı güneydir. Şimdi dolayısıyla e, yani bir kere salt Rus stratejisi açısından düşünürseniz öyle hani Ukrayna'nın üçte birine karşılık ben İran'ı vereyim gibi bir şey olmaz. Bir de yani İran öyle hani birilerinin pazarlığına konu olabilecek e, küçüklükte bir ülke değil. İran çok büyük bir ülke, absürt bir şey.
Biraz absürt bir teoriymiş.
Diğer yandan bakınız sorun şu. Ee, İran bugün Şio üyesi mi? Evet.
Evet.
BRICS üyesi mi? Evet. Evet. Daha genellersek İran bugün Büyük Atlantik e, basıncı için Çin'in ve Rusya'nın liderlik ettiği Asya coğrafyasının önü değil mi? Peki bu ülkeler e, kendi ön cepheleri durumunda olan İran'ı böyle bir pazarlığa kurban ederler mi? E bunlar tamamen e, biraz komplo yönü de olan tevatür şeyler. Ha o zaman peki Trump niye barış arıyor? Yani soruların cevapları bir Ukrayna konuşuluyor, bir Çin'den koparmak, iki işte İran e, takası konuşuluyor dedik ya. Bu ikisi değilse ne o zaman Trump niye istiyor? Valla benim gördüğüm bir tane nedeni var. Amerika'nın hegemonyası zayıflıyor. Bu genel bir e, durum zaten. Şimdi Amerika'nın öyle eskisi gibi hani Afganistan'da da, Suriye'de de, İran'da da, Ukrayna'da da bütün bu savaşları finanse edeyim, hepsini organize edeyim diyebilecek bir gücü yok. Amerika tam tersine Asya Pasifik'te Çin'e odaklanmak için Trump yönetimi mevcut yerlerdeki ağırlıklardan kurtulmak istiyor. Ukrayna'yı da bir ağırlık görüyor Trump yönetimi. Hatta Suriye'yi de bir ağırlık görüyor. Suriye meselesini de bir an önce Türkiye'yi İsrail'le yan yana getiren, Kürtlerin bugüne kadar kendi e, kullandıkları bir örgüt olarak Y P G, onlara da bir kazanım yapan, hepsinin kazanabileceği bir yere dönüştürüp Suriye ağırlığından kurtulma peşinde. Ukrayna'da da bir an önce Rusya ile bir anlaşma yapıp iyi kötü o ağırlıktan da kurtulma peşinde. Çünkü Trump yönetimi Asya Pasifik'e odaklanmak istiyor. Çünkü Trump yönetimi içindeki pek çok stratejist şunu görüyor. Buralarda biz oyalanırken Çin makası iyice daralttı ve günün sonunda biz buralarda biraz daha oyalanırsak Çin'le baş edemez hale geleceğiz. Peki ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazımın cevabını geçenlerde Güney Kore'deki Amerikan askeri birliğinin komutanı söyledi. Çok açık bir şekilde ve tarihte ilk defa Güney Kore'deki birliklerin bulunma amacını daha önceki Amerikalı komutanlardan farklı telaffuz etti. Bugüne kadar Güney Kore'deki askeri birliklerin komutanları varlık nedenlerini hep şöyle açıklarlardı. İşte efendim kuzeyden gelen tehdit, Kuzey Kore'ye karşı varız diye. İlk defa şunu söylediler. Güney Kore'deki birliklerimiz Çin ve Rusya tehdidine karşı dedi. Bu bir yönelim değişikliği. Dolayısıyla yeni Amerikan yönetimi, Trump yönetimi Asya Pasifik'te bir Japonya, Güney Kore, Filipinler askeri hattına yoğunlaşma peşinde. E, o nedenle de Ukrayna'da bir an önce bu meseleyi öyle ya da böyle biraz daha fazla taviz, biraz daha az taviz masada nasıl şekillenirse ama ağırlıktan kurtulma peşindeler.
Sayın Güller, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.